Taksimetresi A T L'den açılan bir taksi gidilen her kilometre için sabit ücret alıyor. Arkadaşlar her kilometre için x lira alsın. Tamam mı? Bakın birinci kişi dört kilometre gidiyor. O zaman dört x lira gittiği kilometre için bu bir. Artı bir de sabit ücreti vardı. A yani bu sonucumuz kaç liraymış? on iki lira. Birinci denklemimizi kurduk. Diğer arkadaş ise on iki kilometre gidiyor. bir kilometre için x lira ödüyorsan on iki kilometre için on iki x lira para ödersin. Tabi sabit ücretini de unutma ve bu toplamda yirmi dört lira olarak bize e, söyleniyor arkadaşlar. Buradan A'ya ulaşmak kolay. X'i yok edip A'ya ulaşabiliriz. Mesela birinci denklemi eksi üç ile çarpıp taraf tarafa toplarsam amacım on, eksi on iki x elde etmek ki artı on iki x'i sıfırlasın arkadaşlar. Eksi üç kere dört eksi on iki x. Eksi üç ile a'nın çarpımı eksi üç a. Eksi üç ile on ikinin çarpımı eksi otuz altıdır arkadaşlar. Aşağıdaki denklemi de olduğu gibi aşağıya yapıştırıyorum. Hiç karışmıyorum arkadaşlar. Şimdi taraf tarafa bunu toplama zamanı. on iki x'ler gider. Şurada eksi iki tane a dediğimiz şey kalıyor. Ve tabii ki bu fark eksi on ikidir. Her tarafı eksi ikiye bölüp kime ulaşırız? A sayısına ulaşıyoruz arkadaşlar. Cevabımız buradan ortaya çıkıyor.